Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamı.